Kindar. Kindarsın sen. Söyleyecek sözün yok. Kinin var sadece.
Cemre, bakar mısın?
Ne oldu?
Git şununla ilgilen. Yoksa ben ilgilenmek zorunda kalacağım.
Oğlum az adam ol lan, az delikanlı ol. Çık karşısına de ki bak kızım sen benim ben de boş değilim yani. Ben de seni zorlarım. Biz iyi kapışırız diyeceksin. Kapışırız ne var?
Biz daha iyi kapışırız. Ne oldu? Yukarıyla mı konuşuyorsun?
He. Öyle yukarıyla uhrevi sohbetler işte.
Allah akıl fikir versin diye değil mi? Amin. Ablacığım, bence senin benimle konuşman gereken çok acil bir şey var.
Oo! Ne oldu, takıldın mı? Oo! He. Takılı kaldın tabii. Vallahi sen de haklısın, benim de gözüm takılıyor. İnanılmaz bir şey ya. Ben herife her baktığımda böyle takılıp kalıyorum yani.
Sonra Civan, sonra konuşuruz.
Tamam, tamam, hiç sıkıntı yok. Allah senden razı olsun dedim kardeş. Allah senden razı olsun ya. Harbiden sen olmasan var ya, yemin ediyorum biz mahvolacağız.
Buna gerek yok. Ben oradaydım. Ben bu fotoğrafın canlısını çıplak gözlerimle gördüm.
Biliyorum. Oraya sadece bunun için gittin. Onlara değil. Kendine meydan okuyabilmek için.
Ben bir tekerlekli sandalyede otururken ayağa kalktım Oya Hanım. Beni kim yenebilir? He? Kendine meydan okuyan bir insanı kim yenebilir Oya Hanım? Bir gazete sayfasındaki fotoğraf mı?
Kendine meydan okuyan bir adamı yalnızca kendi yenebilir.
Kapını çaldım ama duymadın.
Biraz yorgunum. Ne istiyorsun?
Dün hastaneden beri konuşmak istiyordum seninle. Beni yanlış anlama. Gerçi yanlış anlaşılmadan nasıl konuşacağım bilmiyorum. Nedim, o bebek benim yeğenim. O bebek doğacak. Ve ben onu çok seveceğim. Bütün kalbimle seveceğim. Ama sen Ceren'in sana yaptıklarını unutmuş olamazsın. Değil mi?
Ben hiçbir şey unutmadım Cemre. Yere bir şey mi düşürdün?
Ben seni orada görünce...
Ta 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 tam. Pardon ben ders vakti diyecektim ama.
Bize biraz izin verir misin?
Ders vakti. Evet Damlacığım, ders vakti.
Peki. Peki. İyi dersler. Ne bekliyorsun ki? Bu işte bu kadar. Senin işin artık bu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.